Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Naruları nasıl yükseltebileceğiniz ve tuvalalara nasıl dönüştürebileceğinizi anlatacağım. Öncelikli olarak kara ruhumuzu açıyoruz. Yükseltme kısmında kullanılan ekipmanların hepsini Naruları çıkartıyoruz. Naruları şöyle koyalım. Naru hariç ve başlangıç karataş hariç hepsini çaylak envanterine atabiliriz. Şunları otomatik çevirden şey yapalım. Şuraya koyalım. Böyle taşıma diyelim. Karataşımız da dursun. Karataş lazım olacak. Onu kullanabiliriz belki. Şimdi bu da burada dursun. Başlangıç karataş. Şu karataş lazım olacak. Bunları kolye işimize gelmez. Bu da gelmez. Elimizde şunlar var. Görevleri yaptık. Ana görevde şöyle ilerledik. Bizim elimizde şunlar var. Karataşa sağ tıklayıp yükseltme yerini açalım. Öncelikle Naru silahını yükseltelim. Böyle animasyonu geç diyerek yükseltebilirsiniz. Böyle artı on beşe kadar yükseltelim. Tamam, piri yaptık. Bunu çıkartalım. Tamam, piri yaptık. Böyle animasyonu geç diyerek pat pat basıyoruz. Hepsine büyük ihtimal taşımız yetecektir. Taşımız yetmedi. Şimdi KAraruh pasosunda görevimiz olmuş olması lazım. Naru silah şöyle yükseltelim. Gördüğünüz gibi görevimiz oldu. Buradaki de oldu. Gördüğünüz gibi taşlarımız geldi. Şimdi Yükseltme diyelim. Tekrar devam edelim. Hepsi aynı yani. Hepsini tek tek pen yapıp göstermeme gerek yok. Şu an eksik silahlarımız var. Şu şekilde piri yaptık. Duyo yaptık. Gördüğünüz gibi sıra sıra hepsini duyoya atacağım. Zaten oranımız yüksek. Şöyle duyo oldu hepsi. Bu da tri oldu. Mesela bu düştü diyelim. Bu da düştü. Bunu T'de atacağım. Ki bu da düştü. Bunu tekrar duya atalım. Tri atalım. Tekrar şu düşenleri duyoya atalım. Bak geçmedi. Bunu da deneyelim. Tamamdır. Tamam, bu geçmedi. Şunu tri'ye atalım. Gördüğünüz gibi tri oldu. Tekrar pri'yi yak duya atıyorum. Şunu tri'ye atalım. Tamamdır. Bunu tekrar pri'ye atıyorum. Geçti. Tekrar bunu tri'ye atıyorum. Geçti. Bunu tekrar tet deniyorum. Geçti. Bunu tekrar tet deniyorum. Düştü. Bunu tekrar tet deniyorum. Geçti. Bunu tekrar tri deniyorum. Geçti. Bunu tekrar tet deniyorum. Geçti. Bunu tekrar tet denedim. Düştü. Bunu tekrar tri deneyelim. Düştü. Bunu tekrar pen deniyorum. Geçti. Bunu tekrar deniyorum. Bu düştü mü? Şunu tekrar pene deneyelim. Olmadı, bunu deneyelim. Buradan da takası göstereceğim. Şunu tekrar tri deneyelim. Tet deneyelim. Şunu deneyelim. Bu düştü. Bir daha deneyelim. Geçti. Bir daha deneyelim. Geçti. Bir daha deneyelim. Düştü. Bu da pen oldu. Şuradan takasa tıklarsanız direkt tuvalaya dönüşecektir. Bunu tet deneyelim. Geçti. Bunu pen deneyelim. Geçti. Tekrar takas diyorum. Tamamdır. Bunlar piri oldu. Zamanın sindiği karataş istiyor. Piri, piri, piri. Diğerlerini takaslamadık. Fark ettiyseniz. Onları da şuradaki kılıç simgesinden takaslayabilirsiniz. Şunu da takaslayalım.
Üzerimize kuşanalım şunları. Görevimiz oldu. Pasoya geliyorum. Görevimiz gördüğünüz gibi gözükmedi. O yüzden sohbet tıklayıp şunları onaylıyorum. Ve pasomuz oldu. Gördüğünüz gibi ödüllerimizi alıyoruz. Şimdi tuvalaları yükseltmeye gelelim. Şimdi buradan yükseltme kısmına gelelim. Üzerimizde kullanılan ekipmanları çıkaralım. Taşa sağ tıklayalım. Buradan şöyle zorla yükseltecek zaten. Gördüğünüz gibi Tri'ye kadar zorla yükseltiyoruz. Sonra oran veriyor. O orana da geleceğim. İsterseniz F S kullanabilir, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Bunların hepsini tri yaptık mı? Tri'den aşağı düşmüyor zaten. Gördüğünüz gibi pasomuz da oldu. Uyanış ve aktarım görevlerini tamamla diyor. Onları da bir şekilde yaparız. Şimdi şuradan yükseltme kısmına gelelim. Dayanıklık yedi gördüğünüz gibi. Burada ben hangi F S'lerimiz var onlara bakalım. Şurada iki tür F S'miz var. otuz var. otuzu isterseniz T E T için kullanabilirsiniz. Ama bu görevleri yapmadan önce mutlaka şey kullanın. Şöyle yüzde yedi oran veriyor. F S'si de basabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu geçmedi mesela. Bak gördüğünüz gibi bir tanemiz T E T oldu. Bak gördüğünüz gibi bu da T E T oldu. Demek ki otuz F S kullanabilirsiniz. Burada otuz F S'yi seçtim. Bunlar zaten düşmüyor. Gördüğünüz gibi bu da T E T oldu. Başka T E T olmayan var mı? Dayanıklı biten var. Onları da demirciden yeniliyoruz. Demirci yakınımızda varsa ona gidelim. Şöyle tamirciyi seçelim. Oraya hızlı bir şekilde gidelim. Şimdi herhangi bir tamirciye geldik. Tamir deyip burada maksimum dayanıklılık yenile diyorum. Şu itemlerin dayanıklılığını yeniliyorum.
Bunları amacım pene atmak. Önce silahları pene atmaya çalışacağım. Diğerlerini de deneyeceğim tabii ki de. Sıra sıra. Şimdi açıyorum. Yükseltme yerine geliyorum. Şu T E T olmamıştı. Bunu da otuz F S ile atalım. Bu da T E T oldu. Şimdi bunlar T E T oldu. Deneyelim. Bir tane pen atmayı deneyelim. Mesela ben otuz kullanacağım gene pen içinde. Böyle sıra sıra denedik. Hiçbiri pen olmadı. Bu da pen olmadı. Mesela bu elli dört F S oldu. Bunu da demircinin kitabıyla çıkarabilirsiniz. yüzde kırk dört oran veriyor. Bunu hiç etmeye değmez. Şimdi şeye gidelim. Demircinin gizli kitabı alayım. Onu da göstereyim size. Evet, şimdi herhangi bir demirciye geldik. Mesela ben Heydel'deyim. Heydel'deki demirciye geldim. Demirciden dükkana geldim. seksen F S çıkarma kitabını on M'e aldım. Şimdi yükseltme diyelim. Daha önce de çıkartabilirsiniz bu arada. Benimki çok yükseldiği için o zaman çıkartıyorum. Bunu çıkarttıktan sonra tekrar T D atacağım bunları. Mesela burada karataşımız var. Karataşımızı on beş kullanacağım mesela. Şöyle on beş. T T oldu. Mesela silahımızı atalım. Mesela ana silahımızı atalım. Burada karataşımız yok. Yükseltmeye gelelim. Ana silahımızı F T'siz atalım. Gördüğünüz gibi T T oldu. Bu da T T oldu. At silahımızı da atalım. Bu da T T oldu. Bu da T T oldu. Bunların şimdi dayanıklılığını yenileyeceğim tamirciden. Aynı zamanda demircimiz tamircidir. Şimdi sırayla hepsini pene atacağım. Gene otuz F S kullanacağım. elli olmadan çıkaracağım bu sefer. Daha fazla para harcamayalım, harcamayalım çıkartırken. Şimdi yükseltmeye gelelim. Şu animasyonu geçit tıklayalım. Şimdi mesela otuz F S gene kullanacağım. Şöyle yükseltme diyelim. Pen için.
Düştü. Diğerinde silah deneyeceğim bu sefer. elli olmadan çıkaracağım. kırk iki oldu. Ne veriyor? altı veriyor. Bir tane daha denetir. Yani bu da geçmezse pen oldu gördüğünüz gibi. Diğerlerini gene T D atacağım. Şöyle yükseltme oranı. Bak gördüğünüz gibi T E T oldu. T E T oldu gördüğünüz gibi. Bu da T E T oldu. üç tane T E T'imiz var. Şimdi gördüğünüz gibi bunu da pene attık. Bir tane daha penimiz oldu. Şimdi tekrardan şunları, pardon, başka kaç tane? İki T E T'imiz var. Yükseltmeyi uygula. Bu geçmedi. Bu da pen oldu. Gördüğünüz gibi. Bunu tekrar T E T yapmaya uğraşalım. Demirciye gelelim. Tamire gelelim. Maksimum dayanıklık yenile. Tamir diyelim. Şimdi açalım kara ruhu. Bunu T E T yapmaya çalışalım. Bu da et oldu. Sürekli çıkarmamız gerekecek ama bir deneyelim. Tekrar otuz kullanalım. T E T oldu. Çıkartamayacağız galiba, değil mi? Aman kullan gitsin T D ya. Gitti F S. Gene otuz F S'yi kullanacağım. Bir daha deneyeceğim. Bir daha geçti. Gene otuz F S kullanacağım. Bir daha geçti. Yükseltme oranını bu sefer çıkartalım. Dükkan. elli F S'ye gelelim. Bir tane daha alalım. Bu ucuz, bu pahalı. Şimdi tamire gelelim. Maksimum dayanıklılık yenileyi diyelim. <clears throat> Tamir diyelim. Açalım kara ruhumuzu tekrardan. Yükseltme diyelim. Bunu çıkart diyelim. Demircinin kitabını kullanalım. Tekrardan ben buraya F S'siz atacağım.
Tekrardan otuz F S kullanacağım ki kalmamış. Bir denememde gene kalmayacak. Param var mı? Karataş almaya. Külçem vardı benim. Buradan gümüş para ödülünü alalım. Şuradan külçem olacak. Taşı kısmından külçeleri taşıyalım. Dükkan. Külçeyi buraya satamıyoruz. Külçeyi depocuya satacağız arkadaşlar. Hemen satalım onu. Oradan merkez pazarı seçeceğim. Depo. Döviz değişimi. Buradan külçeyi satalım. Depo. Merkez pazar. Buradan paramızı da aktaralım. Merkez pazara gelelim. Buradan Karataş seçelim. Şöyle iki yüz tane alsak işimizi görür. Şuradan depodan, merkez pazardan karataşımızı üzerimize alalım. Envanter seçmeyi unutmayın. Şimdi yükseltmeye devam edelim. Üzerimizde para kalmadı ama bir şekilde hallederiz. Şimdi buradan karataşımız, yani yükseltme kısmını açalım. Buradan artı kısmından karataşımızı seçiyoruz. Ben yirmi F S seçeceğim. Cidim. Tamam, yirmi F S ile deniyorum bu sefer de. Geçmedi. T E T oldu. Tabii pen için yirmi F S değil otuz F S yükselteceğim. Bunu çıkartalım. Yükseltme, çıkart, demircinin kitabı. Tekrardan F S'siz yükselt. Buradan tür. Şuradan gene otuz F S kullanacağım. Yükseltme. Bir kere daha deneyeceğim. Geçmedi. Buradan çıkaralım. Demircinin gizli kitabıyla. Yükseltme. Tekrardan F S'siz T D atma. Buradan F S kullanalım. kırk bir F S. Geçmedi. Bunu çıkart diyelim. Demircinin gizli kitabıyla. Dükkan.
Paramız yok. Merkez pazardan paramızı alalım geri. Dükkan. Şöyle elli F S çıkartmadan bir altı tane alalım. Şuradan yükseltme kısmı çıkar. Tekrardan buradan <clears throat> yükseltme türünü otuz altı F S'yi, hayır. Neydi itemimiz? T R I. Buradan tekrar yükseltelim. Tamir, maksimum dayanıklık yenile. Son taşlarımız zaten. Daha da geçmezse denemeyeceğim. Tekrardan T T yapıp kullanırım. Bak gördüğünüz gibi pen oldu. Agris'te basmış olduk. Yükseltme, yükseltme oranı artışı değil. Tamir. Demirci gitmiş. <laughs> Demirci istifa etti. Tamam, şurada ağır bekçisi var, oradan tamir ettiririz. Demirci istifa etti ya. Yeter anasını satayım, daha da tamir etmiyorum, yeter. Bir git dedi. Tamir ettim. Gördüğünüz gibi tüm ekipmanlarını basmış olduk. Görevimiz de oldu. Şuradan uyanışı basarız. <laughs> Garanti pen ekipmanından uyanışı basarız. Çünkü o taşı da aldıracak şimdi. Gördüğünüz gibi buradaki taşa tamam işte ya, bir tane basacaktık, o da uyanış silahı olsun. Evet arkadaşlar, Tuvala basma videomuz bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için lütfen destek olmaya devam edin. Görüşürüz, hoşça kalın.